ekranda görüldüğü gibi ben tarafın dizi iyi, siz tarafın dizi bakın evre dört olmuş.
Daha yakın birbirine.
Benden size doğru gittikçe diz kötüye gidiyor. O aralığın korunması lazım. Yani o yıllar içinde biz onu çok görüyoruz. Evre iki. Mesela benim dizim kaçtır? Muhtemel ya evre bir ya evre ikidir.
Şu anda.
Um, tabii. Umarım evre üç değildir. Çünkü ağrım falan olmadığı için hani bir ışın almak, röntgen çektirmek istemiyorum. O yüzden böyle. Ama bakımımı yapıyorum. Bakımla bir kök hücre daha yapacağım şimdi dizime. Ondan sonra gerekirse başka şeyler de yapacağım ki yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşıma gelince de benim dizim evre üç veya dört olmasın. Buna çalışıyorum. Başka bu konuda idrakli arkadaşlarımız da yapmaya başladılar. Hastalarımızdan da veya hasta değil, sağlam kişilerden de hocam benim kırk yaşındayım, kırk beşindeyim, ne yapabiliriz? En azından kök hücre veya eksozom gibi veya işte ozon takviyesi veya proloterapi, nöroproloterapi ara ara yapmakta yarar var gerçekten.
Dizimiz ağrımadan da size gelmeliyiz o zaman.
Yani, yani aynen.
Peki bu mesela ekranda gördüğümüz bu röntgende sizin tarafınızda gözükenle benim tarafımda gözüken arasında e, belirtiler nedir?
Hı hı.
Ne belirtileri olur? Hastaya nasıl yansır?
Şimdi
Mesela evre dört çok mu hastada ağrı yapar?
şöyle, ben taraftaki de işte mesela bir menisküs yırtığı olur, çapraz bağ yırtığı olur. Ben taraftakinde de evre birde de ağrı olabilir. Ama burada işte kök hücreli takviyeler daha iyi. Ama siz tarafa gel- geldikçe iş ciddileşiyor ve mesela siz taraftakinde kök hücrenin maalesef çok etkisi olmuyor. Onun için başka jel türü şeylerle takviye etmek ve proloterapi, nöroproloterapi, P I T tedavisi, nöral terapi, manuel terapi, osteopati ile hastayı desteklemekte yarar var. Egzersiz kaçınılmaz bir şey. Hele kilosu varsa kiloyu mutlaka vermek zorunda. O kiloyla hayat şansı yok gerçekten. Bunu belirteyim. Yani kiloyu verdikçe hastalarımız görecekler ki birçok şey düzelecek. Ne yapıyorlarsa yapacaklar ama yürüme işlerini havuzlarda yapsınlar, simitlerini taksınlar, havuzlarda yürüsünler istedikleri kadar. Çünkü üstte bir yük olmadan, yani o dizi dejenerasyona daha kötüye götürme şansı olmadan bu işlemi yapmış olur. O zaman çok güzel olur. Ama biz hastaya bir saat yürü dersek yüz kilo, yüz on kilo bir ablaya, teyzeye, o zaman dizini daha da kötüye götürmesine sebep oluyoruz. Maalesef bu olay böyle. Egzersizlerini evde mutlaka yapsınlar otururken, yapsınlar. Ev içi zaten yürüyoruz. Bizim de öyle yani sorarsanız ya Ahmet Hocam sizin işte özel bir yürüyüşünüz var mı günlük? Yok. Benim beş dakika, en fazla on dakikalık bir egzersiz yapıyorum. O kadar.
Evde.
Aynen.